Zaman zaman bu başıma niye geldi? Ya da neden sürekli benzer şeyleri yaşıyorum diye düşündüğünüz oluyor mu? Niye, neden, niçin ile başlayan soruları kendinize sorduğunuz oluyor mu? Peki bu durum normal midir? Gayet normal tabii ki. Burada insani bir halin dışavurumundan bahsediyoruz. Çünkü sabit varlıklar değiliz. Yaşadıklarımızın elbette nedenleri var. Ancak tek bir neden ya da aklımıza ilk gelenler yaşadığınız deneyimleri fark etmeniz için yeterli olmayacaktır. Varoluşçu bakış açısına göre, hayatı bir yolculuk olarak kabul edersek, rotamız varıştan ziyade, kavrayış diğer bir deyiş ile farkındalık olarak ele alınmalıdır. Bu sebeple niye, neden, niçin sorularına bulunan hazır cevaplar yerine, kendimize yakınlaşmamızı, kendimizi tanımayı ve yaşadığımız dünyayı daha iyi kavrayabilmemizi sağlayacak sorulara yönelmek, bizi daha canlı ve akışta tutacaktır. INVENTION seminerinde duygu ve düşünme sisteminin nasıl işlediğini ve üretmiş olduğunuz düşüncelerin kaynaklarını fark edeceksiniz. Bu farkındalık sizlere çoklu bakış açıları kazandıracak, olanı olduğu haliyle görebilmenizi, olmayanı da olmadığı haliyle kabul edebilmenizi sağlayacaktır. Sorgulanmayan hayat yaşamaya değmez. Diyen Sokrates, bundan yaklaşık iki bin beş yüz yıl önce önemli bir tespitte bulunmuş. INVENTION Semineri, Sokrates'in bu tespitinden çıkarım sağlayarak neler mümkün, bunun bir çözümü olmalı, nasıl yapabilirim, nasıl farklı görebilirim gibi pozitif sorgular ile pozitif çözümler üretebilmenize destek olacaktır. Kierkegaard, hayat çözülmesi gereken bir sorun değil, deneyimlenmesi gereken bir gerçekliktir, demiş. Seminerimiz, yaşamın tamamına bir deneyim olarak bakabilmenizi, hata olarak kabul ettiğiniz ancak gerçekte tecrübeleriniz ve deneyimleriniz olan o şeyi fark etmenizi deneyimletecektir. Her bir deneyim biricik ve bize özgüdür. Seminerin ilerleyen günlerinde kendi iç dünyanızı keşfedecek, kendinizi yeniden icat edeceksiniz. İşte, insan olmak, adı üstünde bir olma halidir. Kendini tanıma yolculuğu ise deneyimseldir. Varoluşçu terapist Jack, huzurlu bir hayat isteyip bu yönde ilerlerken bir noktada huzurun belki de sıkıcı gelebileceğini, asıl istediğimizin keyifli bir hayat olduğunu keşfedebiliriz, der. Jack'a göre, kendimize sadık ve dürüst kaldığımız sürece, huzurdan keyfe doğru geçiş yapmış olsak bile yoldan çıkmayız, aksine yeni yollar keşfederiz. Aslında hayatımızı canlı kılan ve sabit olmadığımızı gösteren bir hayat akışına doğal olarak sahibiz. Başka bir ifadeyle, seçimlerimiz doğrultusunda düz bir yolumuz yok. Yolculuğumuz engebeli, yokuş aşağı veya yukarı olabilir. Duraklarımız farklılaşabilir. Hatta hedeflediğimiz durağa giderken heyecanımızı yitirebiliriz ve bir başka durak daha çekici gelebilir.
Hepimiz kendi hayatlarımızın kahramanlarıyız. Tam da bu sebeple hayatımızı olduğu haliyle, tüm hissettiklerimizle birlikte sahip çıkmalıyız. Olduğuyla, olmadığıyla, değişen ve dönüşeniyle yolculuğumuz devam ediyor. Bazı hallerde, devam etmek, yalnızca devam etmek, harikulade bir şeydir. Diyen Albert Camus haklı olabilir mi? Yaşadığımız her şeyin bir sebebi ve başımıza gelenlerin bize anlatmaya çalıştığı bir şeyler vardır. Invention'ın sözlük anlamı icat, seminerdeki anlamı ise kendini icat etmek. üç gece dört gün sürecek INVENTION seminerinde, geçmişiniz ile barışacak ve bağışlayacak, geleceğinize umut ile bakıp tasarlayacak, farklı bakış açıları ile görebilmeyi deneyimleyecek, kendini görecek, kendine güvenecek, kendi biricikliğini hatırlayacak, her ne oldu ve olacak ise olana güven ve sevgiyle bakabilecek. Yaşama sevecenlikle bakan bir seni deneyimleyeceksin. Ve her zaman seçim senin. Kendini bulma, INVENTION seminerine hoş geldiniz.